MHK tarafından yapılan açıklamada bu hafta tam 8 hakem ve bir gözlemci il dışındaki çeşitli maçlarda görev yapacaklar. Zonguldak hakemlerin görev yapacağı müsabakaların programı şöyle. Zonguldak bölgesi Kadın Hakem Buğçe Taşçıoğlu. 18.02.2024 Pazar günü Safranbolu İlçe Stadyumunda oynanacak Bölgesel Amatör Lig'de Safranbolu Spor Çankırı Saray 18 Spor Kulübü müsabakasında orta hakem olarak görev yapacak. Buğçe Taşçıoğlu'nun yardımcılıklarına Zonguldak bölgesinden Yunus Emre Yüksel ve Atakan Yüzlü yapacak. 18.02.2024 Pazar günü Tekirdağ'da oynanacak olan Bölgesel Amatör Lig Kapaklı Spor, Baba Eski Spor müsabakasını bölgesel klasman hakemi Emre Tamboğa yönetecek. Tamboğa'nın yardımcılıklarını Melik Kaya yaparken dördüncü hakem olarak Ferdi Tatoğlu görev alacak. Bölgesel klasman hakemi Enis Akça 18.02.2024 Pazar günü Artvin'de Artvin Hopa Spor Mardin 1969 spor takımları arasında oynanacak olan 3. Lig müsabakasında dördüncü hakem olarak görev yapacak. C klasman hakemi Hakan Ergin ise 18.02.2024 Pazar günü İzmir'de oynanacak olan 2. Lig Beyaz Grup Altın Ordu Adıyaman Futbol Kulübü müsabakasında 4. hakem olarak görev yapacak. Zonguldak İl Hakem Kurulu Başkanı B Klasman Gözlemcisi Doçent Doktor Evren Atış. 18.02.2024 Pazar günü Diyarbakır'da oynanacak olan Diyarbakır Spor Esenler Erok Spor müsabakasında gözlemci olarak görev yapacak.